Cemile abla, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Başım döndü biraz.
Cemile nerede?
Tuvalete gitti, hasta galiba.
Cemile? İyi misin?
İyiyim. Biraz başım döndü.
Yürü biraz Ali Kaptan. Bacakların açılsın. Kan yürüsün damarlarında kan.
Gebelik testi yaptıracağım.
Şöyle sıraya geçin. Hatice Bilgin. Al bunu. Tuvalete git, ne yapacağını biliyorsun. Sonra kavanozu yan tarafa bırak. Elindeki kağıtla beraber, tamam mı?
Tamam. Şuraya bırakıyorum.
Tamam, bırakabilirsiniz.
Neticeyi ne zaman alırım acaba?
Yarın alabilirsiniz.
Tamam, sağ olun.
İyi günler. Kebire Nalbant.
Nasıl oldun anne? Bugün iş nasıl geçti?
Ay işte. İlk gün biraz zorlandım ama mühim değil. Senin canın mı sıkkın?
Yo. Gün yorgunluğudur.
Ahmet'ten bir haber var mı?
Yok.
O olayla ilgili. Yani annesine vuranla ilgili.
Duymadım, bilmiyorum.
Merak ediyorsun tabii.
Ediyorum ama yapacak bir şey yok.
Belki sana bir haber gönderir.
İnşallah. Anne?
Bir şey yok, bir şey yok. Merak etme.
Çok yemek yediğim zaman da bana da öyle oluyor işte.
Anne yüzün bembeyaz oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Yemeğinizi yiyin, sofrayı toplarsınız. Ben yatacağım.
Tamam, merak etme.
Yat dinlen anne.
İyi uykular anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.